B B P lideri Mustafa Destici, T İ P Genel Başkanı Erkan Baş'a, Tito artığı, diye seslenmişti. Destici'nin bu sözleri tepki topladı. B B P Genel Başkan Yardımcısı Bayram Karacan, Destici'nin sözlerinin Marksist, Leninist anlayışa sahip Tito'nun ideolojik çizgisinde olan kişiye söylendiğini açıkladı. Erkan Baş ise Destici'nin sözlerine sert bir şekilde yanıt verdi ve ırkçılıkla suçladı. Karacan, Destici'nin sözlerinin Balkan Türklüğüyle ilgili olmadığını söyledi. Selahattin Demirtaş, tutuklu bulunduğu Edirne cezaevinden, Muharrem İnce'ye oy vermekle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy vermek arasında fark olmadığını ve seçimi ikinci tura bırakılırsa Erdoğan'ın kazanamayacağının garantisi olmadığını söyledi. Demirtaş, T İ P'in ayrı liste ile seçime girme kararının yanlış olduğunu düşündüğünü ve Yeşil Sol Parti seçmeninin partisi belli olduğunu ve oyu Yeşil Sol Parti'ye verileceğini belirtti. Memleket Partisi'nde Hatay İl Yönetiminde üç yüz elli üyenin istifasıyla birlikte istifa depremi yaşanıyor. İl Başkan Vekili Gülden Doğruel Yılmaz tarafından yapılan açıklamada, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan intikam alma hırsının gençlerimizin aydınlık geleceğinin önüne geçmesine bizden rıza gösterilmesini beklemek, başta Türk milletine ve Atatürk'ün emanet ettiği Türk gençliğine ihanet olarak nitelendirildi. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçimler öncesinde Memleket Partisi'nden istifalar peş peşe geliyor. C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in moderatörlüğünde düzenlenen programda on dört Mayıs seçimlerinde ilk defa oy kullanacak gençlerin sorularını cevapladı. Bir genç tarafından Muharrem İnce'ye gönderme yapılarak sorulan, ilerleyen süreçlerde sizin de dans ettiğinizi görecek miyiz? Siz de dans etme konusunda hünerli misiniz? Sorusuna Kılıçdaroğlu, bu işe beni bulaştırmayın, diyerek yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, gençlerin ülkenin resetlenme zamanının geldiğinin farkında olduğunu ve değişimin anahtarının onların elinde olduğunu belirtti. Memleket Partisi'nde Hatay İl Yönetiminde üç yüz elli üyenin istifasıyla birlikte istifa depremi yaşanıyor. İl Başkan Vekili Gülden Doğruel Yılmaz tarafından yapılan açıklamada, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan intikam alma hırsının gençlerimizin aydınlık geleceğinin önüne geçmesine bizden rıza gösterilmesini beklemek, başta Türk milletine ve Atatürk'ün emanet ettiği Türk gençliğine ihanet olarak nitelendirildi. Memleket Partisi'nden istifalar peş peşe geliyor ve on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçimler yaklaşıyor.
Sudan'da on beş Nisan'dan bu yana ordu ve paramiliter güç hızlı destek kuvvetleri arasındaki çatışmalar hız kesmeden devam ediyor. Çatışmalardan kaynaklı hayatını kaybedenlerin sayısı seksen üçe yükseldi ve bin yüz yirmi altı kişi de yaralandı. Afrika Birliği Komisyonu Başkanı Musa Faki Muhammed, tarafları ateşkese dahil etmek amacıyla Sudan'a gidecek. Sağlık hizmetlerinin yerine getirilmesinde tarafsızlığa saygı gösterilmesi ve çatışmalarda yaralananların sağlık tesislerine sınırsız erişiminin garanti edilmesi çağrısında bulunuldu. T C G Anadolu, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi ve dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı taşıma kapasitesine sahip gemisi. on yedi yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasında İstanbul'da halkın ziyaretine açılacak. Gemi, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de asgari bir tabur büyüklüğündeki bir kuvveti ana üs desteği gerektirmeksizin, kendi lojistik desteği ile kriz bölgesine intikal ettirebilecek kapasitede bulunuyor. iki yüz otuz bir metre uzunluğa ve otuz iki metre genişliğe sahip olan gemide silah sistemleri, savaş yönetim sistemi, elektronik harp sistemleri, kızılötesi arama ve takip sistemi, elektrooptik arama sistemi, lazer ikaz sistemi, torpido savunma sistemi, radarlar, muhabere sistemleri, seyir sistemleri, bilgi dağıtım sistemleri yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Gemi, doğal afet yardım görevleri çerçevesinde de kullanılabilecek. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, gençlerin sorularını cevapladığı bir YouTube videosunu Twitter hesabından paylaştı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olan eski yol arkadaşı Muharrem İnce'ye kırgın olup olmadığı sorusuna, kendisine saygı gösteriyorum, ayrı yol çizdiği için herhangi bir kırgınlığım da zaten söz konusu olamaz, diyerek yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, gençlerin Türkiye'yi çıkarmak için birleşmesi gerektiğini vurguladı ve birleşmek ve Türkiye'yi içinde bulunduğu bu olumsuz tablodan tümüyle çıkarmak, dedi. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalırsa, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli dört virgül altı oyla birinci oluyor. Cumhur İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise yüzde kırk beş virgül kırk dörtte kalıyor. Millet İttifakı'nın oyu yüzde otuz sekiz virgül yedi, Cumhur İttifakı'nın oyu ise yüzde kırk virgül bir, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın oyu ise yüzde on bir virgül üç ve Memleket Partisi'nin oyu ise yüzde üç virgül altı olarak belirlendi. Sonuçlara göre, seçimin ikinci tura kalması halinde Kılıçdaroğlu önde gözüküyor.
Konya'da Muradiye Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında, anne ve çocuklarının bebek arabasıyla birlikte yolun karşısına geçmek isteyen anne ve üç çocuğu, seyir halindeki bir otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Güvenlik kameraları tarafından kaydedilen kaza anında, anne ve çocukların savrulması görüldü. Sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi ve anne ve çocuklarının sağlık durumunun ciddi olduğu öğrenildi. Sürücü ifadesi alınarak soruşturma başlatıldı. Kamu çalışanlarının maaşlarının artırılması için hükümet tarafından on iki bin lira taban ücret ve ilk altı ay için yüzde kırk zam teklif edildi. Türk İş ise on beş bin lira taban ücret ve yüzde kırk beş zam talebinde bulunmuştu. Bu sözleşme, yaklaşık üç virgül beş milyon memur ile iki virgül beş milyon memur emeklisinin maaşlarının belirleneceği yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerini de yakından ilgilendiriyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kayseri'de katıldığı AK Parti milletvekili aday toplantısında terörle mücadeleye ilişkin açıklamalarda bulundu. Salondakilerin, vur de vuralım, öl de ölelim, sloganları üzerine Akar, onun da zamanı gelecek bekleyin. Mehmetçik büyük bir başarıyla teröristlerin bütün inlerini, sığınaklarını başlarına yıktı, yıkmaya devam ediyor, karşılığını verdi. Tepkilere verdiği yanıtta Bakan Akar, orada terörle mücadeledeki Mehmetçiğin başarısından, çalışmalarımızdan bahsediyoruz. Gençler de burada slogan atıyorlar. Devamında da açık ve net şekilde görülüyor ki terör örgütlerinden, ülkemize yönelik tehditlerden bahsediyoruz. Bu çarpıtmadır, gaflettir, dedi. C H P, İYİ Parti ve Demokrat Parti liderleri Akar'ın açıklamalarına tepki gösterdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in moderatörlüğünde düzenlenen programda, on dört Mayıs seçimlerinde ilk defa oy kullanacak gençlerin sorularını cevapladı. Bir gencin, FETÖ'yle açık ilişkisi olan böyle biri, bıyığını kestiği için affedildi mi? Sorusu üzerine Kılıçdaroğlu, biz onlardan milletvekili istedik. Şunu getirin deme hakkımız yok. Geçmişte yanlışlar olabilir, diye yanıt verdi. Kılıçdaroğlu, C H P'nin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim milletvekili aday listesinde eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in Deva Partisi kontenjanından C H P listelerine dahil olmasının tartışmalara neden olduğunu belirtti. İzmir Bergama'da bir evde yaşayanlar, gece yarısı evlerine giren hırsızlar tarafından soyulduğunu polisten öğrenince büyük şok yaşadı. Bergama İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, farklı ilçeden geldikleri ve çok sayıda hırsızlık kaydı olduğu öğrenilen şüphelileri takibe aldı.
İki hırsız, ev sakinleri uykuda olduğu sırada evlerine girdi ve önlerine gelen ne varsa yanlarında getirdikleri spor çantasına doldurdu. Ancak hırsızlar, evden çıkmaya çalışırken polis ekipleri tarafından yakalandı. Zanlıların, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, soğan fiyatları tartışmasına katılarak, Anadolu köylülerinin soğanı masaya koyup vurup dağıtabileceğini söyledi. Erdoğan, yolun sadece yol olmadığını, üretimin, yatırımların, sanayinin, ekonominin, istihdamın ve seksen beş milyonun birbirine kavuşmasının sağlandığını belirtti.